Falih Rıfkı Atay'ın Zeytin Dağı'ndan bir pasaj okuyorum. Birinci Dünya Savaşı sonrasında bir Türk annesiyle bir diyaloğunu anlatıyor ve bunun üzerinden bir öz eleştiri yapıyor. Anadolu hepimize hınç, şüphe ve güvensizlikle bakıyor. Yüz binlerce çocuğunu memesinden sökerek alıp götürdüğümüz bu anaya şimdi kendimizi ve pişmanlığımızı getiriyoruz. İstasyonda bir kadın durmuş, gelene geçene benim Ahmet'i gördünüz mü diyor. Hangi Ahmet'i? 100.000 Ahmet'in hangisini? Yırtık basmasının altından kolunu çıkararak trenin gideceği yolun İstanbul'un aksini gösteriyor. Bu tarafa gitmişti diyor. O tarafa Aden'e mi, Medine'ye mi, Kanal'a mı, Sarıkamış'a mı, Bağdat'a mı? Ahmet'ini buz mu, kum mu, su mu, skorpit yarası mı, tifüs biti mi yedi? Eğer hepsinden kurtulmuşsa Ahmet'ini görsen ona da soracaksın. Ahmet'imi gördün mü? Yani kendi oğlunu tanımayacaksın. Hayır, hiçbirimiz Ahmet'ini görmedik. Fakat Ahmet'in her şeyi gördü. Allah'ın Muhammed'e bile anlatamadığı cehennemi gördü. Şimdi Anadolu'ya batıdan, doğudan, sağdan, soldan bütün rüzgarlar bozgun haykırışarak esiyor. Anadolu demir yoluna, şoseye, han ve çeşme başlarına inip çömelmiş oğlunu arıyor. Vagon